Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün cumartesi, kızları camiye götürüyoruz. Çok mutlular camiye gittikleri için. Esna severek gidiyor da Hafsa pek memnun değil. Ama gideceğiz değil mi annem? O ya. Evet. <clears throat> Kızlar camiye birlikte götürüyoruz Yüksel'le. Oradan 10. Viyana'ya doğru geçeceğiz. Bir gitmek istediğim bir yer vardı. Oraya gidip bir dolanıp bakacağız. Eğer aklımda düşündüklerimi bulabilirsem alacağım. Tabii ki sizi de yanıma alacağım. Kızlar çıkmadan işimizi halledelim. Ondan sonra tekrar gelip kızlar camiden alacağız. Zaten 10. Viyana'ya git gel anca zamanımız geçer. Böyle hava güneşli gibi dursa da, aydınlık gibi dursa da bura buz gibi arkadaşlar. Hava çok soğuk. Artık şöyle havalar yumuşamaya başlasaydı güzel olacaktı. Yaz gelsin.
Okulda gezmeye giderken daha çok oluyordu. Önümü uçuyordu.
Uçuyor muydu önü? Rüzgardan mı?
Burnum bir de yanaklarım kırmızı.
Üşüdün. <laughs> Hafsa. Tamam. Hadi biz gidiyoruz.
Üşüdüm, eldiven taktım, saat taktım.
Kızlar bir bırakalım. Yine de üşüdün.
Kapsa taktım, daha üşüdüm.
Evet. Çok soğuk çünkü.
Soğuk.
Hadi el sallayın bakalım. Görüşürüz. Aziziye kitap evine geldik arkadaşlar. Burası böyle bütün istediğiniz kitapları bulabilirsiniz. Dini kitaplar, sonra bilgiler, çocuklar için her şeyi burada bulabilirsiniz. Çok güzel bir yer burası. İki tane şubeleri var Viyana'da. Ben şimdi kendime ne almaya geldim biliyor musunuz? Bulursam göstereceğim size de. Bakın bir sürü kitaplar var. Çok güzel. Şimdi ben ne almaya geldim? Bir bakayım hemen, bir bulayım. Kıyafet bölümleri de var. Seccadeler var. Şöyle. Kur'anlar var. Kendime Kur'an-ı Kerim alacağım arkadaşlar. Ben de şu boyuttan var. Şöyle bakın küçük. Şeyleri, harfleri çok küçük olduğuna yapışık oluyor. Biraz gözüm ağrıyor okumakta, yani zorlanıyorum. Ben de şimdi şu boyutla, benim önceki şöyleydi, anneme verdim onu. Şu boyutu kullanıyordum. Da bunu değil de şunu alsam diyorum, şu boyutunu. Bunu okusam. Bunu alsam kendime ben. Şöyle şu an kararsızım. Şöyle siyah da var. Bilemedim. Ben bir bakayım hangisini alacağım diye. Kur'an-ı Kerim alacağım kendime. Şöyle güzel okuyabileceğim.
Bakın burada şeyler de var. Ne adı? Esans mı? Esanslar var. Kızların şeylerini de biz buradan almıştık. Şöyle hediyelikler var. Seccadeler var. Şöyle feraceler falan var. Kızların cami kıyafetlerini de biz buradan almıştık. Bakın çocuklar için şöyle hazır şeyler var, eşarplar var. Şöyle. Şurada da kıyafetler olması lazım. Seccade de alacağım kendime de. Aa Yüksel bak, bu senin dediklerin değil mi? Fos şey olan.
Hı hı.
Yumuşak olan değil mi? Siyah var mı ki? Bordosu da güzelmiş. Ha, şuradaki de kızlara aldıklarım. Şunları almıştım kızlara. Böyle. Bir de hani alacağım? Bir de zikirmatik alacağım arkadaşlar. Zikirmatiğim de yok. Ondan da alacağım. Şu modelleri de var da. Şunlar daha elime kolay olur. Şunlar da bir şey. Ha, bunlar çok inceymiş ya.
Hı hı.
Bu şey çift takım için. Çiftler için. Pembe. Bu ondan gibi değil, o daha kalın oradakinden.
Hı hı.
Aa bu da güzelmiş. Açıp bir bakayım. Bu da bak iyiymiş, kalınmış. Seccade. Siyah değil mi? Hadi açsana bir.
Şunlar da onlardan.
Aç bir. Yere serimi de şuraya ser. Altı da deriymiş. Ha, ama bu böyle şeyle.
Hmm.
Ovalmiş. Ama fosur fosur. Bir de ona bakalım. Tamam, ben bir düşüneyim. Biz bir de kısa Türk marketine uğradık arkadaşlar. Tavuk eti falan düşmüş. Onlardan aldık. Bakın Kur'an'ımı aldım. Eve gidince size göstereceğim. Şimdi biz Yüksel'e hala kahvaltı yapmadık. Kahvaltı yapacağız. Şimdi ben şuradan yiyeceklerimizi alayım. Bakın size ne göstereceğim. Önce bir arabaya geçeyim, yerleşeyim ben. Bakın arkadaşlar, simitler tazecik çıkmış. Simit aldık. Somon ekmeği aldık akşam yemek için. Bir de ben de şöyle kendime yine taze çıkmış semmel aldım. Bakın bunun için mesela hep hamur, bunun hamurunu çıkaracağım. Simit diyeceğim. Bu bir tanesi Yüksel'in.
Nerede yiyeyim artık şunları.
Al ye, al ye, al ye. Bir de taze salam kestirdim. Nasıl canım istiyor var ya. Şu an biz aynı ne gibiyiz biliyor musunuz? Kaçak sevgililer gibi. <laughs> Arabada gizli gizli kahvaltı yapıyoruz. Ama nasıl canım istedi. Taze salam kestirdim. Ekmeğin arasına koyup şimdi onu yiyeceğiz. Yüksel de simit aldı ve bir de enerji. Şimdi bunu yapıp ondan sonra hala 10. Viyana'dayız. Ondan sonra kızları almaya gideceğiz. Lidl'in park alanına geldik, garajına geldik. Burada rahat yiyelim diye.
Ağzım sulandı. Hiçbir şey yemedim çünkü evde de hiçbir şey yapmadım. O yüzden bayağı acıktım. Sonra bir Lidl'a girip mantar almam lazım. Mantarımızı alıp ondan sonra kızlara doğru camiye gideceğiz. Hadi biz bir kahvaltımızı yapalım. Bir hazırlayayım da size sonucunda göstereyim ekmeğimin. Mis gibi bakın. İki çeşit salamdan da koydum. Şimdi güzelce yiyeceğim. Ekmeğin hamurunu aldım ya, nasıl şey oldu, fosulda indi. Sadece mantar almaya gelmiştim arkadaşlar. Bakın hiçbir zaman böyle şunu alıp da çıkacağım dediğim olmuyor maalesef. Hep bir eksik çıkıyor. Meyve de yenildiği için meyve de aldık. Bir de akşam kızlara şöyle tatlı şey yapalım dedik. Çilek falan aldım. Şimdi şöyle biraz da Lidl dolanacağız. Bakalım değişik ürünler var mıymış. Bu sefer şöyle lambalar falan gelmiş. Dolaplar var. Bir de öbür tarafa bakayım neler varmış. Bakın neler gelmiş. Bunların fiyatı kaç? 3,49'a düşmüş. İçine şöyle yeşil bitkileri koyuyorsunuz. Daha iyi koyuyormuş mesela maydanoz falan. Ama işte bunlar da çok dolapta yer kaplar ya. Görünümü güzel de işte. Bakın şöyle kesme tahtaları gelmiş. İkili 2 euro. Büyükleri de var. Onlar da 2 euroymuş. Bakın hala şunlardan var. Ha yok, bir tane kalmış. Bitmiş. Burada da aynı şeyler var. Dolap için. Buzdolabı için düzenleyiciler. Bunlar da 5,99'a düşmüş. Düşürmüşler satılamayanları. Kızları aldık camiden, hemen eve geldik arkadaşlar. Saat şu an 2.30'a geliyor. Alışverişlerimizi şöyle tezgaha koydum. Şöyle kısa bir üstünden geçelim. Neler almışız size bir şöyle alışveriş turu yapalım. Bakın normalde sadece <laughs> mantar alıp çıktığım şeye bakın. Lidl'a girdim mantar almak için ama portakal aldık. Canımız istedi. Ramazan'da da çok yenilmez diye düşündük. Şimdi 2 hafta varken şöyle meyve yiyelim dedik. Portakal aldık. Mandalina aldık. Sonra burası karışık arkadaşlar. Türk marketinden, Efsan'dan makarnalar 79 sente düşmüş. Şöyle 2 paket makarna aldık. Salatalık aldım. Kızlar bugün sosis istedilerdi. Sosis kalmamış. Şöyle bir paket aldım. Yarın gitmeden kahvaltıya yapayım diye. Sosis aldım yine şöyle kokteyl sosisleri. Sonra şöyle 2 tane kohlrabi aldım. Turp aldım. Türkçesi turp herhalde. Sonra taze salam kestirmiştim ya onlardan. Şöyle 1 kilo çilek gelmiş. Çilek aldık. Kızlar çok seviyor. Biz de seviyoruz. Sonra şöyle Heidelbeer aldık. Bunun Türkçesi yaban mersini galiba. Yaban mersini mi? O da bilmiyormuş. Galiba yaban mersini. Herhalde doğru söyledim. Heidelbeer aldık küçük paket. Şöyle eti puf aldık.
Tatlı. Bir tane şöyle kola turka aldık. Yüksel limonata aldı. Sonra şöyle güya mantar için girdiğim şey <laughs> mantar aldım. Bir paket. Ondan sonra muz aldık. Şey aldık. Waffle ekmeği aldık. Ananas aldık. Yüksel'e dedim akşam şöyle kesti ananas. Ananas yiyelim dedik. Güzel bu. Şu waffle'leri niye aldım arkadaşlar biliyor musunuz? Biz kızlarla akşam keyif yapacağız. Kızlar derken benim çocuklarımla. Onu da biz bunu normalde ben kendim yapıyorum da yapmayacağım. Bu hazır waffle'lara üzerine vanilya pudingi sürüyoruz. Ondan sonra ya da Nutella sürüyoruz. Üzerine çilek koyuyoruz. Bu Heidelbeer'den koyuyoruz. Muz koyup kesip böyle keyif yapıyoruz. Bunu yaptığımda size de çekimini yapacağım, göstereceğim. Çok güzel oluyor. Çok da severek deniyoruz. Tatlı bir şey. Size de tavsiye olsun. Kreması falan evde vardı galiba, emin değilim. Bir bakayım, eğer yoksa gidip aşağıdan Spar'dan almam lazım. Çok güzel oluyor ama bu kombin. Sonra size gösteririm inşallah. Evet. Bunu aldık. Sonra bir de şurada şöyle ekmek almıştık. Simit falan. Hatta şimdi bir tane oturup simit deneyeceğim. Bunu aldık. Ondan sonra bakın tavuk eti düşmüş. Tavuk eti aldık. 2,99 kilosu. Kanat aldım. But aldım. Sonra şey aldık. Tavuk göğsü aldık. Şurada da akşam için yine kuşbaşılık et aldık. Et kavuracağız. Yine güzel oluyor. Şöyle ekmek de taze ya. Batırıp batırıp yiyelim diye. Bakın salamlara, etlere falan hepsine biz burada toplam kaç vermişiz biliyor musunuz? 3'er kilo al dedim etlerden. 52 euro 29 sent vermişiz. Evet. Bu normalde almayacaktım da ben haftaya alışveriş yapacaktım. Ama indirimde olunca alalım dedik. Haftaya tekrar bir Ramazan öncesi bir ev alışverişine çıkacağım. Bakın hiç sebze falan almadım. Onları sonra alacağız artık haftaya. Sadece şöyle eksiklerimizi aldık. Canımız çekenleri. Böyle bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Evet, ondan sonra bir de bakın benim komşum Hatice abla o şeyde çalışıyor, villada çalışıyor. Bunlar da kötü olmaya başladıkları için böyle almışlar. Bize verdi. Ebru'ya, Esra'ya, bana iki tane bana verdi. Hemen şöyle vazoma aldım. Salona masama koyacağım. Çok güzel değil mi? Teşekkür ediyorum buradan Hatice ablaya da. Şöyle vazoyu aldım hemen. Evet. Ondan sonra arkadaşlar bakın ben ne aldım. Hemen onu da göstereyim size. <clears throat> Bakın Azize'ye gittim ya. Kendime seccade aldım. Benim seccadem var normalde ama bunlar çok böyle desenli olduğu için desenleri biraz değişik duruyor. Eski bu seccadem. O yüzden şöyle kendime yeni aldım. Normalde dümdüz ben siyah almayı düşünüyordum ama kalmamış. Bu da şöyle yumuşak, bakın yumuşak bir dokusu var. Eğer bir daha bulursam böyle siyah dümdüz sade renk alacağım. Bu da hoşuma gitti. Tesbihime de uyuyordu zaten. Şöyle bundan aldım. Bakın şöyle mor renginde. Bunu aldım. Bir de bakın ne aldım. Karşıma alayım sizi.
Bakın kızlara da aldım, kendime de aldım. Zikirmatik aldım. Bu Hafsa'nın, Esna'ya da mavisini aldık. Kendime de bu anneler için olanlardan. Kendime de şöyle taşlıdan aldım. Siyah tabii ki de. Tesbih çekerken şöyle saymak için rakamını bileyim diye. Kendime de şöyle taşlıdan aldım arkadaşlar. Çok hoş duruyor değil mi? Evet, bir de kendime arkadaşlar bakın onu da mor aldım. Abdestliyim şu anda yani abdestsiz tutmuyorum Kur'an'ı. Kur'an-ı Kerim aldım. Benim Kur'an'ım çok küçük. Okumak biraz yoruyor.
Bak bende ne var?
O yüzden ben de şöyle orta boydan şöyle biraz yazıları daha açıklı duruyor.
Bende ne var?
Okuması daha kolay olur diye bir tane de böyle aldım. Daha büyüğü de vardı da o zor olur diye taşıması, tutması. O yüzden şöyle orta boydan aldım arkadaşlar.
Bende var.
Evet, normalde bunu dile getirmek istemiyorum ama sürekli kendi hayatımdan bahsettiğim için, günlük hayatımı çektiğim için bunu söyleyeyim arkadaşlar. Allah daim etsin inşallah. Allah'ım inşallah şeytana nefsime uyumama izin vermez. Ben 2 gündür namaza başladım arkadaşlar. İnşallah devamı da gelir. Bırakmam namazımı. Namaza başladım. Kur'an'a da başladım. İnşallah Ramazan ayında, yani yeni başladım da Ramazan ayında Kur'an'ı hatim etmeyi düşünüyorum. Her gün böyle okuyup bitirmek istiyorum. Dediğim gibi bunu pek dile getirip böyle övünmek istemiyorum. İbadet konuları falan herkese kendine ait bir şeydir. Ama günlük hayatımı çektiğim için de böyle söylemek istedim. Ama dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah daim olur. Bırakmam, pes etmem. Zaten farz bir şey, yani yapmamız gerekiyor bir şey, böyle düşünmemem gerekiyor ama şu an çok mutluyum gerçekten. Zaten kaç zamandır aklımda var, başlayayım, başlayayım, başlayayım diyordum. Çok şükür Berat Kandili gecesinde akşam başladım. İnşallah devamı gelir. Bırakmam. Böyle namaz falan kılarken işte dediğim gibi o önceki seccadem var diye çok desenli duruyordu. O yüzden onu değiştirdim. Yenisini aldım. Tesbih aldım, zikirmatik aldım. Kur'an'ımı aldım. Böyle. Onu da mor aldım. Hepsi de mor mor oldu. Takım almışsın gibi. Böyle. Diğeri de pembe, küçüktü o benimki. Böyle yeni de olunca insan daha da heves ediyor. Böyle okuyasım geliyor. Gelince hemen zaten öğleni kaçırmış yani kaçırmayayım diye hemen namaza durdum. Yüksel de yeni seccademi sermiş. Onda kıl diye. Hemen onda kılmaya başladım. Böyle. Allah'ım inşallah daim eder. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ben alışverişimi yerleştiriyorum. Onları kaldırayım. Şu etleri yerleştirmesi gözümde acayip büyüyor. Hiç şey yapasım gelmiyor valla. Onu belki balkona kaldırırım. Hava zaten soğuk. Dursun biraz şöyle dinleneyim. Ondan sonra belki sonra yaparım, poşetlerim. Şu çiçeğimi de alayım.
Şöyle. Bunu da artık nereye koyarım bilmiyorum. Şöyle bir de çiçeklerimle poz vereyim arkadaşlar. Tamam. Hadi ben bunu şöyle kenara alayım. Bozulmasın şeyim. Tamamdır. Hadi ben alışverişimi yerleştirmeye gidiyorum. Etleri hep poşetledim arkadaşlar. Şöyle butları 3 yaptım. Bir kısmını 2 yaptım. Kanatları yaptım. Bakar mısınız? Kanat istedim. Sadece bana kanadın baget tarafını, but tarafını vermişler. Öbür kanat tarafı hiç yok. Kanat sadece bir iki tane çıktı. Resmen yani kanat diye sadece bunu vermişler. O anda da insan fark etmiyor. Böyle almış olduk. Şunlar da tavuk göğüslerimiz. Bunlar şimdi dolaba yerleştireceğim. Bugün yemekler Yüksel'den arkadaşlar. Etleri o yapıyor. Şöyle suyunu çekmesini bekliyoruz. Sonra yağlayıp baharatlayacağız. Bir de yanına şöyle şey yapıyor. Soğan, biber, sarımsak yağda soteliyoruz. İçine bir de domates gelecek. Bir de bundan yapıyor. Kızlar çünkü sote olarak yemediği için böyle biz ekstra şey yaptık. Böyle. Ben de o yandan, bir yandan da o yandan ne ya? Bir yandan da masamızı hazırlayacağım. Turp kestim, hoşaf koydum, yoğurt koyacağım. Böyle. Bugün bunları. Bir de somon ekmeğimiz var taze, mis. Şimdi yemekleri yedik. Tatlı şeyine geçiyoruz, faslına geçiyoruz. Ben krema hazırlıyorum arkadaşlar. Şunu kullanıyorum hep. Bu puding gibi değil, krema gibi oluyor. İçine de soğuk 300 milim su geliyor ve mikserle güzelce krema haline gelene kadar çırpıyoruz. Kızlar da burada Esla çilekleri doğruyor. Hafsa da muzları doğruyor. Çok incecik yapmışsın. Biraz kalın yap. Bu kadar da demedim küçük. Tamam mı? Hadi şunu da öyle yap.
Anne, anne.
Şu waffle'ların üzerine sürüp sürüp yiyeceğiz. Yaban mersinimiz de vardı, Heidelbeer'larımız, ama maalesef kalmadı. Hafsa hepsini bitirdi, yedi. Maalesef. Normalde onunla yiyecektik. Neyse ben hadi şu kremamı hazırlayayım. Kızlar da buraya yapsınlar.
Tamam.
Böyle tamam. Güzel tamam mı? Bir boyutu Esin, öyle yap. Hadi sen çok ince yapma. Biraz daha kalın yap, tamam mı Hafsa?
Böyle mi? Bak.
Bakayım.
Dur. Anne keşke hafsa yemeseydim. Böyle mi?
Tamam. Evet. Biraz daha hafiften daha. Tamam. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, bakın kremamız şöyle krema gibi, puding gibi sert değil arkadaşlar. Bildiğiniz krema gibi oluyor. Şimdi böyle üzerine süreceğiz. Muz, çilek, nasıl süslemek isterseniz süsleyebilirsiniz. Siz başka meyveleri de kullanabilirsiniz artık nasıl istiyorsanız. Ya da Nutella falan da koyup üzerine şey, ne adı, çilek falan da koyabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Ama bayağı bir tatlı bir şey.
Şey yaptıydım. Story çektim. Çiçeğimi de buraya koyduydum. Evet. Çok güzel oldu. Size tavsiye olsun arkadaşlar. Benim de kızlarıma afiyet olsun. Bakın şöyle. Normalde çikolata sosu da oluyordu. Ben onu tamamen unuttum üzerine sıkmak için. Ama yok, unuttuk onu. Neyse artık bunu da böyle yiyelim. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Çocuklar için hele de birebir yani. Yüksel'in işleri arkadaşlar bakın. Meyve kesmeye gidiyorum ben dedi. Ananası nasıl <laughs> kesmiş? Minare yapmış resmen. Şimdi bunu nasıl yiyeceğiz Yüksel? Bu bizim ananas soyucayla, ha öyle tek tek ananas soyucayla yapmış da. Normalde ben dizerdim. O da böyle kendince bir desen yapmış. Canım kocam. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Hazır gelen hepsi lezzetlidir. Hiç fark etmez. Portakal, mandalina da kesmiş. Hadi bize afiyet olsun. Güzel duruyor. Ananas da iyi çıkmış değil mi? Hadi bakalım, bize ayrılan sürenin de sonuna geldik arkadaşlar.
Ama.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.